Merhabalar, Yükseköğretim Kurulu tarafından bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman üniversitelerdeki kovid on dokuz tedbirlerini ve eğitim süreçlerini kapsamaktadır. Yapılan duyurunun detaylarına baktığımız zaman salgının seyrine göre yükseköğretim kurumları örgün programlarda harmanlanmış eğitim modelinde uygulayabilecek. Uygulamaların yüz yüze devam edebilmesi için akademik ve idari personelin yanı sıra öğrencilerin de aşılanmış olmalarına özen gösterilecek, aşı olmaları için teşvik edilecektir. Üniversitelerde, dersliklerde, kampüslerde, toplantı salonlarında maskeye, mesafe ve temizliğe dikkat edilmesi, özellikle kapalı alanlarda sürekli maske kullanımının sağlanılması istenilmektedir. Yerleşke içerisindeki yurtların öğrenciler tarafından kullanılması konusunda sosyal ortamlar için alınan tedbirlere uyulacak, Sağlık Bakanlığı ve ilgili kurulun alacağı kararlara uygun düzenlemeler yapılacaktır. Sınıf içinde oturma düzeninde kişiler arası en az bir metre mesafe konulacak, ders içeriğine, faaliyet ve uygulamalara göre mesafe arttırılacaktır. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılında sınavlar yüzde yapılacak, salgının bölgesel ve yerel seyrine göre çevrim içi sınav uygulamalarından da yararlanabilecektir. Bu noktada bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı da dahil olmak üzere sınavlarımız, okullarımız aksatılmadan devam edileceği üzerinde durulmaktadır. Üniversitelerin ilgili kurulları tarafından salgının bölgesel ve yerel seyrine göre farklı programların farklı uygulamaları özelinde planlama yapılabilecektir. Biliyorsunuz ki üniversiteler özel kurumlardır. Her üniversite kendi kararını almaktadır. Bu bağlamda da bazı üniversitelerimiz tüm fakültelerde yüz yüze eğitim yaparken bazı üniversitelerimiz online eğitim yapabilmektedir. Bizler üniversitelerin duyurularını tek tek sizlerle paylaşıyoruz. Değişiklikler oldukça da güncellemeler yapıyoruz. Son olarak salgın süresince devletin ilgili kurum ve kuruluşlarının yanı sıra iller düzeyinde yerel otoritelerin aldığı kararlar da takip edilecek ve ona göre gerektiğinde uygulamalarda değişikliğe gidebilecektir şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bu tür içerikleri kaçırmamak için ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.